Kabasın. Çok kabasın. Hayır, açıklasam belki kendim geleceğim.
Kızım açıklayamam. Ben de bilmiyorum niye gittiğimizi.
E nereye gidiyoruz o zaman?
Karşıya.
Poyraz?
Poyraz. Hop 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 hop. Ver bakayım onu bana.
Ne bu? Senin mi?
Ne alakası var ya? Nereden benim olacak? Emanet bende.
Özel birinin galiba.
Öyle. Manevi değeri var.
Sevgilinin mi yoksa?
Hayır değil.
Eski sevgilin o zaman.
Esma hadi eşeleyip durma şu mevzuyu ya. Yaşandı bitti diyorum sana ya. Saygısızca.
Hala söylemeyecek misin nereye gittiğimizi?
Sabır sabır. Öğreneceksin birazdan. Gel. Gel bakayım. Hah. Düş önüme. Bak şuradaki çay bahçesine gideceğiz.
Aa! Hala?
Esma?
Poyraz abi.
Esma! Tatlışkom! Ben seni nasıl tanıyamadım çiçeğim ya?
Dayıcığım. Oy benim güzel yeğenim. Oy Zeynep. Oy. Kız ne özlemişim ben seni ya.
E daha sabah görüştük dayı.
Neyse hadi duygusallığı bir yana bırakalım. Oturun bakayım masaya. Şimdi her şeyi baştan bana bir anlatın bakayım.
Bir dakika, bir dakika. Devran Reis. Ne oluyor burada?
Esma öbür tekini buldu. Daha ne olacak?
Esma'nın öbür teki mi varmış?
Kör müsün?
Oh! Ya şerefsizim benim aklıma gelmişti ya.
Kızlar?
Ne iyisi dayı. Karşılaştık işte.
Ha, bu kadar yani.
Sizin yıllarca sakladığınız yalanı hayat ortaya çıkardı dayı. Hiçbir şey gizli kalmıyor yani.
Sus sus, oralara girme. Hiç karıştırma oralarını. Neyse. Şimdi sen babana, sen de gidip anana her şeyi anlatacaksınız. Yani oyun mu bu canım? İnsana böyle şaka yapılmaz ki.
Ama biz şaka yapmadık dayı. Biz onlara bir ders vermek istedik.
Tamam. Ders bitti, teneffüs vakti, paydos. Hadi bakalım. Oyun mu bu canım?
Ama bu oyunu siz başlattınız dayı. Biz sadece devam ettiriyoruz.
Bak bak laflara bak. Aynı anası kılıklı.
Ay canlar çok dikenli bir yola girmişsiniz yalnız. Vallahi annem duyarsa beni yakacak.
Dayı, bizim için bu sırrı saklasan diyorum. Bari bunu yapın.
Ama yani çocuklar haklı. Sonuçta biz de ortak olduk. Yani susmak da bir nevi ortaklık.
Yüzümüze baka baka yıllarca yalan söylediniz. Dayı, saklayacak mısınız sırrımızı?
Tamam ula. Tamam. 40 yılın başı yeğenimi bulmuşum. Kırar mıyım hiç ya?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu kadar aile saadeti yeter. Çünkü hepimiz birden ortadan kaybolduk. Meryem abla şu an dört dönüyordur mahallede.
Tamam. Doğru söylüyorsun. Hadi herkes eski yerine. Hiç merak etmeyin. Sırrınız artık bizde saklı. Tamam mı? Kız çitlenbik. Özlemişim kız seni. Hadi hadi dağılalım.
Hadi kalkalım. Siz gidin. Benim biraz işim var.